Merhaba arkadaşlar. Ben bu gemiye terör estirmek için geldim. Bu gemiye terör estireceğim. Ama çok fena terör estireceğim. Şimdi ilk ilk olarak gemiye şöyle bir bakayım. Evet. Gördüğünüz gibi harika bir gemi. Oo, gemiye bak sen. Ama gemimizi batıracağız. İ- İlk olarak nereden başlasam ben? İlk şunun bir duman tutan yerinden bir yavaştan başlayalım isterseniz. Şöyle oh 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 yapsınlar. Gemiyi yavaştan biz batıralım isterseniz. Oh amma diye bir bu geminin her tarafını T N T ile kaplayıp e, bu gemiden kurt kurtulmaya ya çalışacağız. Öyle olacak bu işlemde. Çok iyi olacak ya gemiyi batırma işi. Ben hemen arkadaşlar T N T'leri yerleştirip geliyorum. Evet arkadaşlar, kaldığım yer yerdenim. Bunu çekersem her taraf bum bum olacak. Ve de ve de acaba kurtulabilecek miyim? Le le le. Le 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 le. Gidiyor gidiyor gidiyor. Allah Allah, bu niye patlamadı lan? He. Şimdi ya canım benim. Şimdi bunu arkadaşlar koyduğum an kaçın. Kaç kaç lan, bir adam kaçar ya. Kaçacaktın oğlum ya. Ve arkadaşlar gemimin şu an aşırı kastı. Bakayım gemiye. Allah Allah, aşırı kastı herhalde bu da. Oha ya, ama hep diyorsun ya.
Şu an aşırı ka- kasıyor arkadaşlar. El her an dondum. Şu an bir şey yapılmıyor. Allah Allah. Oha yani. Oha lan. Evet, evet arkadaşlar, bu da böyle bir şey. Diyeyim ben size. Şu an tablet kafayı yedi ana. Evet arkadaşlar. Tabletle şu an kafayı yiyor. Arkadaşlar birazdan gelirim ben. Evet arkadaşlar, geldim. Şu an tabletin pek bir sorunu çıkmadı ama aşırı kasıyor. Ve de gemimizin son hali böyle arkadaşlar. Vallahi bu da Titanic gibi battı. Bu geminin bence yer da patlatalım yani bu gemiyi. Asıl terör dediğim bu olsa gerektir bence. Ama bence. Şimdi arkadaşlar e, ben şöyle bir canlı mod alayım ben hemen. Tabi ilk dev devrelerimizi bir yapalım arkadaşlar isterseniz. Ondan sonra bakayım ne ne var ne yok oluyormuş. Bakın arkadaşlar, buna iyi beğeni be ve abone istiyorum bakın arkadaşlar. Yani çok uğraştım bunu bunun için yani. Şimdi ben arkadaşlar bunu canımı da alıp hemen geliyorum. Ve canımı da almışım. Evet. Hoppala. Ha. Anam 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 anam. Guluk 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 guluk. Sıra gemiyi ellerimizle terör ettireceğiz. Tabi ettirebilirsek.
Şunu da denizin altına yerleştir. Oo, anam ay. Ana. Hop, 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 hop. Ve de gemimizin halini görüyorsunuz. Yazık oldu, ben ben şu an çok üzüldüm. Ama beğenirseniz, abone olursanız kuzenlerle gemiye öyle bir pis terör estireceğiz ki bu sefer. Ay kendimi yaktım ya. Aklıma gelmişken şu gemiyi de yakarak videoyu tamamlayalım. Aa lan nasıl? Aa su, su var diyor. Ya denizde de yanıyorum yani. Böyle, böyle bir şey yoktur ya. Denizde yanıyorum. Üzüldüm daha doğrusu bakın. Umarım arkadaşlar beğenmişsinizdir. Şöyle yapıyoruz gemiyi. Terör estirmeye başarılı oldu ama hayatta kalma pek ba- başarılı olmadı. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Abone olun. Yine abone olun. Hep abone olun. Hep beğenin. Hoşçakalın.